Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok kolay. Güzel bir kornişon ve şöyle minik biberlerle turşu yapacağız. Hemen hiç vakit kaybetmeden salatalıklarımı yıkadım güzelce. Hiç öyle saplarını falan temizlemeyeceğim arkadaşlar. Direkt şu şekilde yerleştiriyorum uzunlamasına. Geçen sene de yapmıştım ama biberli yapmamıştım. Bu sene böyle birazcık biber, birazcık sade yapacağım. Benim kızım salatalık turşusuna bayılıyor arkadaşlar. Özellikle kornişona hastası. Şöyle diziyorum. Üst kısmına birazcık bu minik biberlerden koyacağım. Acı sevmiyorsanız yapmayın. Ben biraz sade bırakacağım çünkü kızım çok acı yiyemiyor. Böyle dizeceğim ama ben ne unuttum arkadaşlar? Sarımsak. Ne güzel dizip gidiyordum. Neyse. Şöyle iki baş sarımsağı da temizledim. Orta kısmına doğru bırakıyorum. Tekrar dizmeye devam ediyorum. Şu kadar diye miktar vermiyorum arkadaşlar ama kavanoza ne kadar su, ne kadar limon tuzu koydum onu belirteceğim. Siz de ona göre hazırlayın. Tamamdır. Şöyle birkaç tane biber, birkaç tane daha sarımsak bırakayım. Bir tanesini böyle biberli yaptım. Diğerini de sade şekilde dolduracağım. Sarımsak ve sadece salatalık. Biber acı olabiliyor. O yüzden bunları böyle sade bırakıyorum. Şöyle arasına birkaç tane sarımsak. Tekrar bir kat daha turşudan, salatalıktan dolduruyorum. Şimdi şöyle bir tane biberli doldurdum arkadaşlar. Bir tane şöyle sade, normal. Bir tane daha aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar biberliye. Orta kısmına şöyle bolca biber koyuyorum. Ve tekrar şöyle birkaç tane sarımsak bırakıp en üste doğru tekrar salatalık diziyorum.
Şimdi şöyle tekrar birkaç tane daha sarımsak bırakıp şu kalan biberlerimi de doldurup bunu da böyle yapacağım. Kalan sarımsaklardan şöyle bırakıyorum. Bu biber bizim evde çok seviliyor. Şimdi sularını, şekerini, her şeyini koyayım. 1 çay kaşığı kadar limon tuzu. Bunlar 1 litre, bu yarım litre. Ona yarım koydum. Bunlara birer tane şöyle limon tuzu. Birer çorba kaşığı kaya tuzu. Bu yarım kilo olduğu için yarım koyuyorum. 1 tatlı kaşığı toz şeker. Şimdi birer bardak, hatta birer bardaktan biraz daha az da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sirke, çünkü salatalık olduğu için karışık turşu gibi olmaz. Bir parmak eksik koyuyorum. Şöyle. Yarım da yarım kiloluğa. Bu esnada ister sıcak su koyun, isterseniz de soğuk. Ben sıcak suyla yapmayı tercih ediyorum. En son yaptığımda çok güzel oldu çünkü. Şöyle üzerine geçene kadar sıcak suyla dolduruyorum. Soğuk suyla koyacaksanız bir 15-20 gün beklesin. Ama benim gibi sıcak suyla yapacaksanız bir haftada yapabilirsiniz. Üzerine şöyle bolca sarımsağı, maydanozu da kapatıyorum. Maydanoz önce ya da sonra fark etmez.
Anne bu ne çok güzel. Ne yaptın sen?
Turşu.
Anne bu ne?
Turşu yapıyorum seni seviyor diye.
Yeşil çorba. <laughs> Yeşil çorba.
Sıkı kapattığımdan emin olmam gerekiyor. Şöyle ters çevirin. Beklesin. Eğer ki kapaklarınız atarsa önce ters sonra düz. Sıkı bir şekilde kapatıp çeviriyorum.
Çıt ettikten sonra tersine çok sıkı bir şekilde kapatın. Bezden yardımıyla alabilirsiniz. Sıkı sıkı kapatın arkadaşlar. Sıcak suyla yapacaksanız 5-6 günde açabilirsiniz. Ama soğuk suyla yapacaksanız en az bir 15-20 gün boyunca bekletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunların sonunu sizlere bir 5-6 gün sonra çekip göstereceğim. Turşuları tam bir haftadır dinlendiriyordum arkadaşlar. Bir hafta 5 gün yeterli geliyor bu sıcak suyla hazırladığımız için. Eğer sıcak suyla hazırlamayacaksanız bir 15-20 gün açmayın lütfen. Şöyle üstündeki maydanozu bir alayım. Şöyle servis tabağına alıyorum. Bu küçükler bile harika olmuş. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Sadece size tek tavsiyem yarım su bardağı bile sirke yeterli arkadaşlar. Sirkesi hafif biraz fazla geldi bana. Kimi yiyenlere iyi geldi ama benim tavsiyem yarım su bardağı yeterli. Biberleri şöyle kaşıkla koyayım. Kütür kütür bir turşu yemek istiyorsanız bu tarifi asla kaçırmayın. Açıklama kısmına malzeme listesini yazıyorum arkadaşlar. Oraya da göz atmayı unutmayın lütfen. Şimdi sizlere şöyle tadına da bakıp nasıl kütür kütür olduğunu göstereceğim. Hatta şöyle kesip iç kısmının da olduğunu göstereyim. Şöyle bir tanesinin tadına bakacağım. Sesten dolayı kusura bakmayın. Bu güzel lezzetli turşuyu muhakkak deneyin. Açıklama kısmına göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Kütür kütür bir turşu yapmak istiyorsanız bu videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Bu küçük biberler de gayet güzel bir şekilde olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmına bakıp yarım su bardağı sirke yeterli geliyor. Diğer malzemeleri aynı şekilde koyabilirsiniz. Ama bence sirkesini biraz azaltabilirsiniz. Belki benim sirkeden dolayı biraz daha ekşi olmuş olabilir. Markaya göre değişebilir arkadaşlar. Her zaman bir bardaktan daha az koyuyordum ama bu sefer herhalde sirkeyi farklı bir marka kullandığım için olabilir. Sizlere tavsiyem yarım su bardağı. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.